Yokluğun üzerime kasvetli akşam gibi iner sessiz. Senden kalan anılarla kana kana içerim seni. Duygusal bir şarkı, kaldırımları yalayan rüzgar gibi dokunur saçlarına. Kaç sitem, kaç yağmur damlası resmine avuçlarımda sakladığım kentin sessiz bir sokağında, en son güzergahında sensiz viran bir yalnızlık şimdi bastığım her yer senden uzak. Şehrin metruk bir istasyonunda ve hasretin son treni kaçırmış yolcu gibiyim. Yağmurun sesine vermişim kendimi, ateşe düşüp kavrulan pervaneyim. Yanıp yakılırım, yanıp kavrulurum senin aşkının harında. Seninle döner, seninle yok olurum.
Zembereği kopmuş gergef bir zaman şimdi kimsesiz sokaklar, mevsim sonbahar. Her dem yağmalanırım, gudubet bir sancı karışır, bir isyan yürür damarlarıma, gölgen belirir puslu aynalarda, derin sukutlarda uzun bir yolculuğun son seferine koyulurum. Dipsiz ve tarifsiz hüzün var yüreğimde, her dokunduğum gamdan bir derya, bana dokunan her ne varsa senden. Manolyalar çiçek dökerken günlerde senin gibi akıp gidiyor gittiğinden beri. Batıp gidiyor güneş, sağa sola savrulup aşkla nefretin birbirine karıştığı yere. Bir daha dönmeyecekmiş gibi sürgün edilmiş sensiz geçen upuzun sonbahar gecelerini anlatabilmek ne mümkün, kısa bir şiire sığdırabilmek seni. Redfer.